Delaysız olması lazımdı ama oyuna gireceğiz ya. Mecbur delaylı açtım yani. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bir karar aldık. Ee, zaten karar alalı aslında bayağı oldu. Fakat e, sizlere yeni duyuruyorum. Daha Gambit maçından sonra e, yönetime, takım arkadaşlarıma elle verip ayrılmak istediğimi ilettim zaten. Ayrılmak istediğim derken bu e, tamamen ayrılmak değil tabii ki de. E, mental olarak yorulduğumu, yıllardır bu işi yapıyorum. E, yani güzel oynayacaksam bile artık oynayamamaya başladım. Yani normal performansımı bile mental olarak düştüğüm için altına indim yani doğal olarak. Yani normal gösterebildiğim performansı artık gösteremiyordum yani kendi açımdan. Ve kendimi iyi hissetmiyordum, mutlu hissetmiyordum. Yani bu işte en iyi şey veya hayattaki en önemli şey insan psikolojisi, psikolojidir yani. Kendini iyi hissetmen gerekiyor önce. Bir işi yaparken hani mutlu olmalısın. Mutsuz oluyorsan yani şey yok yani o işi yapmana gerek yok. Ee, ama bir yayın yaptığım zaman eğleniyorum yani. Yalan yok. Keyif alıyorum. Eğleniyorum sizlerle beraber. <laughs> Hiçbir yere gitmiyorum. Tamam mı arkadaşlar? Ee, sadece takımı geri, geriye çekmek istemiyordum. Hani kendim mental olarak kendimi iyi hissetmedim, hazır hissetmediğim durumda e, takımı geriye çekmek istemiyorum. E, daha önce Ferit'in de yaptığı gibi ayrılırken takımı geri çekmek istemediği için bırakmıştı. E, ben de aynı o şekilde şu anlık ara veriyorum diyelim yani bırakıyorum değil. E, takımla beraberim. E, sizler gibi ben de B B L'in başarılı olmasını istiyorum. Çünkü ben sadece B B L'in e, oyuncusu, yayıncısı değil. Sizler gibi e, aslında bir taraftarım ve B B L aşığıyım. Çünkü B B L benim hayatımı değiştirdi. Şu an buradaysam, bu konumdaysam, e, bir yerlere geldiysem e, bunun en büyük emektarı B B L'dir. O yüzden ben de sizler gibi B B L aşığım. E, B B L'in her konuda, her şekilde e-sporda da her anlamda e, destekçisiyim ve e, başarılı olmasını istiyorum sizler gibi. Ve takımın başarılı olması için ne yapmam gerekiyorsa onu yaparım. Takımı geriye çekmek ben de istemem. E, takımda beraberim. Takım arkadaşlarımla beraberim. B B L e-spor'dan da ayrılmıyorum. E, B B L yayıncılık kısmından da ayrılmıyorum. E, başka bir yere gitmek de istemiyorum. Ben burada kalmak istiyorum zaten en başta. E, sizin o görmediğiniz antrenmanlarda e, ben Eray'la Discord'da, e, Eray Koç modunda, e, açtığı Discord yayınından, Koç modundan Eray'la beraber e, takımı izliyorum. Eksiklerini görmeye çalışıyorum. Veya ne bileyim takıma ne şekilde faydam olabilir, oyunculara ne şekilde faydam olabilir. E, şu an bu konumda onlara yardım ediyorum. E, şu an e, koç veya analist olmuyorum. Takımdan da çıkmıyorum. Aslında takımın resmi olarak hala bir üyesiyim. Ve ilerleyen zamanlarda kendimi iyi hissederim. E, eskisi gibi kendimi toparlarım. E, derim ki ben hazırım ya, işte mentalimi toparladım ve performansımı güzel hissediyorum, iyi hissediyorum. Oynamak istiyorum diyebilirim. Yani kendimi hazır hissedersem. Ama e, şu anki durumda öyle hissetmiyorum. Ama dediğim gibi e, her şekilde takımın yanındayım. E, antrenmanlarında da yanındayım. E, turnuvasında da yanındayım.
E, elimden geldiğince takımın başarılı olması için e, yardım edeceğim. Bu süreçte de e, kendimi geliştirmeye çalışacağım. E, en sevdiğim şeylerden birisi yayın yapmak, eğlenmek. E, sizlerle beraber yaptığım yayına zaten keyif alıyorum. Yani böyle. Karım üzgün <laughs> işaret atıyor kere. Yedeğe çekilmek değil, yani yedeğe çekilmek şöyle olur. Oynamak isteseydim eğer, bilmiyorum ne olurdu da yani karşı karşıya aldığımız, e, kendi talep ettiğim bir karar zaten turnuva sonrasında. Ama yani turnuvalar o kadar yoğundu ki zaten, üst üsteydi ki yani böyle bir talepte bulunamazdım zaten. Elimizden geldiğince çabaladık. İ G L kim olacak? Deneniyor işte abi, yani bir şeyler deneniyor. Dün Eray söyledi yayında işte, Aslan İ G L deneniyor. Güzel konuşuyor aslında.
Storm. So much done with this, but he misses first shot. Lego comes up with three and four to save B B L again. twelve all.